Yatırımcıların özendirilmesi, teşvik edilmesi ya da e, bahsettiğiniz o yatırım ortamının iyileştirilmesi konusunda uzun e, yıllardır yani belli düzenlemeler e, yapılıyor, belli reformlar yapılıyor. E, yapılması da gerekiyor çünkü e, aşağı yukarı Dünya Bankası'nın e, bir genelde araştırma yapar, yani iş yapma kolaylığı ile ilgili bir endeks oluşturuyor. yüz seksen dokuz ülke içerisinde Türkiye şu anda özellikle hani bu mevzuatlarla ilgili e, endekste elli beşinci sırada. Yani bu belki on sene önce doksanlı yıl, doksanlı sıralardaydı ama şu anda halen hani bulunduğumuz konum itibariyle, yer itibariyle elli beşinci sırada olmamız aslında hani buralarda e, özellikle bizim gibi e, yatırım çekmek isteyen, yabancı yatırım çekmek isteyen, iş yapmak isteyen, büyümek isteyen, e, bu bölgedeki avantajları kullanmak e, isteyen bir ülke için e, halen hani özellikle iş yapmak kolaylığı anlamında e, geride bir sırada.
Geride bir sıra mı diyorsunuz hocam?
Tabii buralarda iyileştirme yapmak lazım. E, çünkü yani bu iş yapma konusunda ya da iş yapma kolaylığı endeksine baktığımızdaki temel bazı kriterler var. İşte yani iş yeri açma, iş yeri kapama, elektriğe e, ulaşma, gayrimenkulu satın alma, bunu tescil etme. Yani hani iş yapmayla iş kapat, kapatma arasında geçen sürede, e, geçen süre ya da bu dönemdeki e, yatırımcının e, karşılaşacağı e, sorunlar, problemler iş yapmanın ne kadar kolay ya da zor olduğunu e, gösteren bir indeks oluşuyor ve bu burada Türkiye geçmiş yıllarda belki yani çok e, başka sorunlar vardı. Yani kendi ekonomik sorunlarımız vardı, problemlerimiz vardı. Biz burayla uğraşırken, burayla hani bunlara odaklanırken hani çok açıkçası hani iş yapma, yabancı yatırımcı çekme, kolaylaştırma, işte bürokratik engelleri aşma ya da hani bu alanlarda kolaylaştırma konusunda çok fazla ilerlemedik ya da bu konuda fazla adım atılmadı ama Türkiye kendine göre yani bir ekonomik hikaye oluşturacaksa bu anlamda bu hikayenin en önemli kalemlerinden birisi gerçekten hani bu iş ortamının iyileştirilmesi, yabancı yatırımcıların çekilmesi ya da buradaki yatırımcıların da hani bu, bu bürokratik ya da hani diğer zorlukları bir şekilde aşıp e, üretime yönelik bir şekilde hani iş açma, e, işini geliştirme, işte uluslararası piyasalara açılma, ticaret yapma, yani bu alanlarla ilgili bir şekilde bu kolaylıkların mutlaka yapılması gerekiyor.
Hı hı. Hı. Hocam özellikle bürokratik engellere dikkat çekiliyor mesela pakette de.
Doğru.
Şimdi bu bürokratik engeller en çok yerli yatırımcının önüne engel mi yoksa yabancı yatırımcının mı yoksa hepsi?
Yo, yani bunu iş yapmayı iş yapmayı hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcı.
Hı.
Yani biz özellikle de hani son yıllarda yabancı yatırımcıların e, ülkeye gelmesi konusunda, çünkü bizim yabancı yatırımcıya gerçekten çok büyük miktarlarda ihtiyacımız var. Yani Bizim hem e, yatırım tasarrufumuzun düşük olması dolayısıyla yatırımın düşük olması bir şekilde bu yatırım tasarruf arasındaki eksikliğin, boşluğun yabancı yatırımcılarla desteklenmesi, tamamlamasını istiyoruz. E, şu anda Türkiye e, bulunduğu bölge itibariyle, hani biz diyoruz ya coğrafi konumuz var, avantajlı bölgedeyiz.
Hı hı hı.
Avrupa ile Asya arasındayız, Orta Doğu ile e, diyelim Avrupa arasında bir köprüyüz. Yani bu e, konumu, jeostratejik konumu bir şekilde Türkiye'nin iyi kullanması gerekir. E, bunu kullandığında, hani burada yatırım yapıldığında, burada diyelim üretime geçen e, yatırımcılar, yabancı yatırımcılar buraya burada bu işi yaptığında e, rahatlıkla işte Kafkaslara, Orta Asya'ya, Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika, Afrika'ya ulaşma konusunda birçok avantajları var aslında.
Hı hı.
Önemli olan hani Türkiye'yi e, Sayın Başbakan'ın bahsettiği o hani turkuaz halı serilmesi konusu, e, bu aslında hani Türkiye'nin e, bu konumunu, hani Türkiye'yi üretim bölgesi ya da üretim ekonomisine e, geçmekle hani Türkiye'yi çok daha farklı bir e, aşamaya, farklı bir e, faza ulaştırma ve hani o e, geçmiş yıllardaki o bahset, bahsettiğiniz e, bürokratik engeller, yabancı yatırımcıyı e, teşvik eden değil de engelleyen ya da gelmesi için, gelmemesi için e, birçok hani gerekçe üreten bu ekonomik yapının ya da bürokratik yapının bir şekilde e, sadeleştirilmesi gerekiyor.
Hı hı hı. Hı hı hı.
İşte diyelim vergiyle ilgili problem varsa, yani birçok mesela vergi veriliyor. Yani bu pakette de işte damga vergisinden çok bahsediliyor. Ee, işte iş yeri açılmasından kapanmasına kadar yani birçok böyle tekrar eden, süreyi uzatan, e, iş yeri açılmasını engelleyen, hani bu konuda zor, bu engeller ortadan kaldırılmaz bir şekilde kaldırması gerekiyor.
Evet, tüm bu engeller yeniden düzenlenecek gibi görünüyor.
Bir de Türkiye'nin e, gerçekten yabancı yatırımcı potansiyeli var. Şu anda diyelim on on iki milyar dolarlık bir doğrudan yabancı yatırım çekiyoruz ama biz bunu yani hani iki bin altıda yirmi milyar dolar, iki bin yedide yirmi iki milyar dolar olarak gerçekleştirdik. Dolayısıyla hani şu andaki mevcut e, miktardan belki iki kat, belki üç kat daha rahatlıkla biz yabancı yatırımcı çekebiliriz.
Hı hı.
Ö-, ö-, önemli olan yabancı yatırımcının öndeki bu engellerin bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor.
Kaldırması. Hocam peki bu...
Yoksa yani bizdeki şartlar, ekonomik istikrar, siyasi istikrar.
Hı hı hı.
Çünkü ekonomiler büyüdükçe, diyelim işte gayri safi milli hasıla arttıkça, kişi başı gelir arttıkça, insanlar bu geliri diyelim orta bir sınıf oluş, oluştuğunda, insanlar bu geliri harcadığında farklı sektörler, farklı yatırımlar için de aslında bir şey, bir hani motivasyon kaynağı olur. Öyle bir aşamadayız. Önemli olan hani bu aşamanın ya da yani bir sonraki aşamaya geçebilmek, o kısır döngüden kurtulabilmek için ya da bulunduğumuz gelir grubundan farklı bir gelir grubuna geçmek için Türkiye'nin gerçekten bu anlamda yeni bir ekonomik hikayesine mutlaka ihtiyaç var.
Hı.
Peki hocam, bu yabancı yatırımcıların özellikle Türkiye'de bir şeyler yapabilmesini e, önünü açabilecek derecede bu kredi derecelendirme kuruluşlarının da rolü var diyebilir miyiz?
Şimdi ya doğrudan yabancı yatırımcılar e, ülkenin e, tabii koşullarını e, gözetliyorlar. Yani bakıyorlar.
Hı hı.
Yani ne durumda, ekonomi nereye doğru gidiyor. Ekonomik, e tabii ekonomik istikrar var mı, siyasi istikrar var mı bakıyorlar.
Referans alıyorlar mı peki? Hı hı.
Fakat doğrudan yabancı yatırımcılar bazen de, bazen değil yani hani bu gelmek için e, diyelim burada büyük bir e, yani buraya kaynak aktaracaklar. Yani burada bir yatırıma girecekler. Derecelendirme kuruluşlarına gidiyorlar mesela. Diyorlar ki ben işte Türkiye'de şöyle bir yatırım yapmak istiyorum ya da işte ortaklık kuracağım.
Hı.
Yani bu firmanın ya da ülkenin kredi notu nedir? Çünkü bakması gerekiyor. Çünkü yani bu fonların mevzuatlarında böyle bir zorunluluk var. Gidilecek ülkenin ya da borç verilecek diyelim bankanın ya da ülkenin kredi notunun yatırım yapılabilir seviyede olması gerekiyor.
Ki bu son dönemde bu kredi derecelendirme kuruluşlarının en çok hani notunu yükselttiği ya da indirmediği ülke Türkiye diyebiliriz herhalde, değil mi? Bugünlerde bir pozitif bakmaya başladılar sanki.
Yani şöyle, e, yani işte iki bin on ikiden sonra yani birkaç tane hala mesela Standard and Poor's e, Türkiye'nin yatırım yapılabilir seviyede Türkiye'yi notlandırmıyor. Diğerleri Fitch, Moody's ya da birkaç tane de uluslararası
Hı hı hı. Biri yükseltti, biri de durağan mı dedi sanki, öyle bir şey hatırlıyorum.
yok yani hani şeyleri görünümünü belki değiştiriyor ama e, diyelim Fitch e, Türkiye'nin işte yatırım yapılabilir seviyede notlandırıyor.
Hı.
E, işte Moody's aynı şekilde yapıyor. Yani bu önemli çünkü e, Türkiye yatırım yapılabilir seviyede notlandırılmadığında zaten fonlar yasal olarak da gelemiyorlar. Yani gelseler bile, gelmek isteseler bile kendi mevzuatları var, işte yönetim kurulunun aldıkları kararlar var ve Türkiye gelemiyor.
Hı. Set oluyor yani.
Ama Türkiye diyelim yani şu, şu anda sağladığı ekonomik istikrarla, işte siyasi istikrarla ya da gelecekle ilgili eğer hani yatırım ortamını iyileştirdiğinde, çünkü derecelendirme kuruluşlarının notlandırılmasına da hani bu tür göstergeler var. İşte ülkenin diyelim borcu ne kadardır, enflasyonu ne kadardır, bütçe açığı ne kadardırın yanında işte yatırım yapılabilirlik konusunda işte kolaylığı nedir, işte enerjiye ulaşılabiliyor mu, gayrimenkul rahatlıkla satın alınabilir, tescil edilebiliyor mu, iş yeri rahatlıkla açılıyor, kaç günde açılıyor ya da kaç günde bir, siz bir işi tasfiye edersiniz.
Hı hı.
Yani hani birçok göstergeler var, e, sosyal göstergeler var.
Hı hı.
Hani bunları bir araya getirdiğimizde, bir arada topladığımızda aslında ha, o ülkenin notu e, bakılınca belki buradaki koşullar ülkenin notunu belirliyorsa, ülkenin notu da aslında e, Yani olduğu durum ya da hangi ülke hangi not, nota sahipse bu da ülkeye gelebilecek e, yatırımcı ya da doğrudan yabancı yatırımcının e, getireceği miktar ya da buraya ne kadar süreyle geliyor, hani uzun süreli mi geliyor, hani bunu da belirleyen en önemli faktörlerden birisi oluyor maalesef.
Hı hı. Hı. Bir tanesi. Şimdi hocam yine pakete baktığımız zaman dikkat çeken noktalardan bir tanesi faizsiz finans sistemiyle ilgili yasal düzenlemelerin gerçekleştirilecek olması.
Doğru.
Aslında bu anlamda e, yeni adımlar da atılmaya başlandı, öyle değil mi?
Doğru.
Özellikle İslami e, şeyin e, sermayenin Londra'da oluyor olması zaten.
Doğru.
E,
Şimdi e, finans, faizsiz finansla ilgili ya da işte İslami finansla ilgili biz daha yeni konuşuyoruz aslında.
hı hı.
Yani bunu belki hani tabii yani finans merkezi, İstanbul Finans Merkezi gündeme geldiğinde e, ya da işte finansal araçlara e, ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde ya da tüm dünyada artık bunların gerçekten konuşulduğu alternatifler olarak finansal, e, İslami finans e, araçlarının konuşulduğu bir dönemde Türkiye'nin işte İstanbul Finans Merkezi ile beraber acaba Türkiye İslami Finans Merkezi'nin merkezi olabilir mi?
Geç kalmış değil mi?
Çünkü yani baktığımızda İslam olmayan işte bir Londra, Müslüman ülke olmayan Londra'da bunun bu kadar gelişmiş olması neden hani İslami Finans Merkezi işte Türkiye olmasın? Baktığımızda Dubai'de de finans merkezi var. Hani o da diyelim Müslüman bir ülke.
O yine Londra'ya göre çok daha mantıklı yani.
Dolayısıyla tabii çok çok mantıklı fakat Türkiye'nin konumu itibariyle, hani coğrafi konumu itibariyle Avrupa, Asya ya da işte yani birçok ülkenin belki hani stratejik anlamda baktığı konumu itibariyle hep sık sık bahsettiğimiz bu büyük enerji merkezlerinin işte Türkiye enerji merkezi olma yolundaki çabaları ve gerçekleştirdiği e, projelerde göz önünde bulundurduğumuzda Türkiye e, bir anlamda da aslında hani finans merkezi ve birçok dünyada e, hani saydığımızda birkaç tane öne çıkabilecek e, finans merkezi var ve Türkiye e, bu yani İstanbul Finans Merkezi İslami finansa e, bir farkındalık oluşturabilir mi? Ya da bu anlamda gerçekten öne çıkabilir mi? Ya da hani Müslüman bir ülkede halen finansal araçların çeşitine baktığımızda ya da işte bankacılık sistemine baktığımızda daha düne kadar banka bile yani yani kat, banka bile olmayan e, faizsiz finans kuruluşları olarak e, bahsettiğimiz bu katılım bankalarının bankacılık sistemi içerisindeki payının çok cüzi miktarda olduğu e, ve kullanıldığı ya da yeni dönemde hani bu bankaların ya da finans, finansal sistemin finansal sistem içerisinde bu İslami finansın e, hani payını arttırdığımızda aslında hem e, finansal çeşitliliği sağlama, e, işte yıllarca tasarruf konusunda Türkiye'nin yaşadığı sıkıntılar, işte yatırımın düşük olması, dışarıda büyük miktarlarda kendi belki kaynaklarımız olması gerekirken e, yani herkesin finans sistemi içerisinde yer almaması, e, diyelim parasını, tasarrufunu burada değerlendirmemiş olması.
Başka emeller için kullanılmış olduklarını gördüğümüz için. Hı hı. Hı hı. Hı hı hı.
Çünkü siz bir Alternatif sunmadığınızda bunlar piyasaya girmez, üretime girmez ya da finansal sisteme.
Evet, aslında bu birbiriyle alakalı tasarrufun mesela düşük olduğunu söylediniz biraz önce ülkemizde. Çünkü insanlar faiz sistemin içinde yer almak istemeyenler başka şekilde değerlendiriyorlar tasarruflarını.
Ya ya da ya şöyle şöyle şimdi kullanılan araçlar sisteme dahil olmadığı için, üretime katılmadığı için e, dolayısıyla yani sizin o tasarrufunuzu artırmanızın bir şeyi yok.
Bu da düşük görünüyor değil mi? Hı hı.
Çünkü alternatif e, kaynaklar sunmadığınızda e, araç olmadığında bu yani sahip e, olduğunuz finansal araçlarla çok fazla hani bunu artırma imkanınız olmaz.
Elimizde araç yok.
Yani geçmiş yıllarda mesela baktığımızda tasarrufun gayri safi milli hasıla içerisindeki payı gerçekten düşük. Yani halen işte yüzde on dört on beş civarlarında, işte yatırımlar biraz daha yüksek. Sürekli olarak bir biz tasarruf açığından bahsediyoruz. Sürekli olarak bu tasarruf açığından dolayı diyelim dışarıda ekonomik anlamda bir şok yaşadığımızda tasarrufumuz düşük. Dolayısıyla hani cari açığımız e, düşük ve acaba e, bir şok olduğunda, küresel kriz olduğunda e, borç bulamazsak, cari açığımızı, çünkü tasarruf düşük olduğu için cari açığımız var, da, cari açığımızda ancak dışarıda borçlanabiliyoruz.
Hı hı hı.
Dışarıda borçlanamazsak ekonomimiz ne olur? Yani hep soru işaretleri ve biz bu e, yeni finansal araçlarla işte halkın büyük bir kısmını bu sisteme dahil ettiğimizde, e, bunun bir parçası olduğunda aslında hem bu şokların etkisini azaltma, e, daha yüksek oranlarda yatırım yapma, dışarıya çok daha az bağımlı olma ya da e, dışarıdan gelebilecek şokların etkisini azaltma konusunda da önemli bir avantaj elde etmiş oluruz.
Hı hı hı.
E, böyle bir imkan var. Bu, bu imkanı bir şekilde hani e, kullanmamız gerekiyor. Şu anda e, Türk ekonomisiyle ilgili temel hep sorunlardan bahsediyoruz. Nedir sorun? İşte e, tasarrufumuz düşük diyoruz. E, yaptığımız üretimin e, katma değeri düşük olduğu için yaptığımız ihracatın ekonomiye çok fazla diyelim katkısı yok. Ya da işte Ar-Ge ya da katma değerli ürünler üretemiyoruz. Bu hem e, işte ihracat dış ticaretle ilgili hem yap, yapacağımız e, gayri safi milli hasıla ile ilgili, kişi başı gelirle ilgili aslında yani bu konuşulan konular, yani geçmiş dönemlerde e, reformlar konusunda bahsettiğimiz konular, bugünkü işte yatırım ortamının iyileştirile, iyileştirmesi için açıklanan e, kalemlere baktığımızda aslında e, temel sorunlarla ilgili kalemler, tasarrufla, işte Ar-Ge ile e, düşük işte katma değerli üretimin daha yüksek katma değerli üretime geçilmesi ve bir şekilde de işte ihracat yapıp daha yüksek gayri safi milli hasıla, nihai olarak da kişi başı geliri, gelirle ülkeyi daha yüksek gelirli ekonomiler arasında yer alma konusunda temel hedef var.
Hı hı hı.